Kojik asit aslında bir isminden de belli olduğu üzere bir asittir ve doğal kaynaklardan elde edilir. Kullanılmaz bir ürün değildir. Doğru konsantrasyonlarda ve doğru şekilde kullanıldığında faydalı olabilecek bir içeriktir.
Ancak kojik asitin konsantrasyonunun fazla olduğu kremler geri dönüşü olmayan hasarlar bırakabilir. İnternetten alınan ve içeriği bilinmeyen ürünlerse ölümcül sonuçlara yol açabilir.
Tabii ki internetten aldığımız kremlere çok güvenmiyoruz. Çünkü içeriklerine dikkat ederseniz bazılarında içerik bile yazmaz. Bazılarında içerik yazsa bile aktif içeriğin konsantrasyonu yazmaz.
Peki son günlerde popüler olan bu kremler kullanılmalı mı? Kullanılırken nelere dikkat edilmeli? Çayyolu Tıp Merkezi Dermatoloji Bölümünden uzman doktor Gülsün Hazan Bozbek anlattı.
Bir dermatolojik rahatsızlığınız varsa tedaviyi internet ürünlerinde aramayın. Bir dermatoloji uzmanına başvurun. Doğru içeriklerle, doğru ürünlerle ve doğru cihazlarla tedavinize başlayın.
Çayyolu Tıp Merkezi'nde ise hem cilt tonu açma hem de beyazlatma işlemlerinin güvenli ellerde yapıldığını söyledi.
Beyazlatmak için bir sürü sürülebilir veya uygulanabilir cihaz tedavilerimiz var. Sürülebilir tedavilerde bazı reçeteli ilaçlarımızla beraberinde kullanabileceğimiz serumlarımız var ve doğru kişiye doğru cihazı seçmeye gayret ediyoruz. Her işin sonu bir dermatoloji uzmanına danışmakta yatıyor.